Merhaba, bu gördüğünüz aslında dolap değil, bir kitaplık. Gördüğünüz üzere biraz hızlı bir geçiş yapıyorum. Bu gördüğünüz kitaplığın neden böyle yaptın diye soracak olursanız, bir ödünç kitap vermekten hoşlanmıyorum. Çünkü verdiğim 5-6 tane kitabım geri gelmedi. Örnek Yaprak Dökümü, Kaç Benimle gibi bir iki tane kitabı hatırlıyorum. Geri gelmediği için ben de insanların görüp de ay şu kitabı bana versene, şunu okuyabilir miyim söylemelerinden hoşlanmıyorum. Aynı zamanda avantajı da güneşe karşı. Çünkü bu oda güneş alıyor. Güneş aldığı için kitaplarında zarar görmesini istemiyorum. Çok kapsamlı oluyor bu durumda. Deneyebilirsiniz siz de. Özellikle beni kitap kurtları anlayacaktır.